Kediler, binlerce yıl önce mistik varlıklar olarak kabul ediliyordu. Özellikle eski Mısır'da tanrısal bir güce sahip olduklarına inanılıyordu. Bastet adındaki kedi tanrıça, sevgi, bereket ve koruma ile ilişkilendiriliyordu. Bir kedi öldüğünde, sahipleri yas tutar ve kaşlarını kazıyarak ona olan saygılarını gösterirdi. Orta Çağ'da ise işler biraz değişti. Kediler, cadılarla ilişkilendirilerek mistik ve gizemli varlıklar olarak görüldü. Ancak zamanla bu yanlış algılar ortadan kalktı ve bugün kediler, milyonlarca insanın hayatında sevgi dolu dostlar olarak yer alıyor. Kedilerin özel yetenekleri, süper güçleri var. Kediler, doğuştan gelen inanılmaz yeteneklere sahiptir. Peki, gerçekten süper güçleri var mı? Belki de onları mini kaplanlar olarak adlandırmalıyız. İşte bazı muhteşem yetenekleri: İnanılmaz esneklik. Kedilerin kemik yapısı o kadar esnektir ki, bir yerlere sıkışmadan çok dar alanlardan geçebilirler. Omurgaları bir akrobatınkinden bile daha esnektir. Yüksekten düşüp hayatta kalma yeteneği. Evet, kediler gerçekten yüksekten düşebilir ve çoğu zaman zarar görmez. Bu, düşerken kendini döndürme refleksi sayesinde gerçekleşir. Kediler havada yönlerini bulur ve dört ayağı üzerine inmeyi başarır. Ultra hassas kulaklar, bir kedinin kulakları, insanlardan çok daha geniş bir frekans aralığını duyabilir. Öyle ki bir böceğin kanat sesini bile algılayabilirler. Avcı içgüdüleri sayesinde en küçük hareketleri bile fark ederler. Görünmez ışıkları görebilme, kedilerin gözleri insanlara kıyasla çok daha düşük ışıkta görebilir. Bunun sebebi, gözlerindeki tapetum lucidum adlı özel bir katmandır. Bu yapı, ışığı yansıtarak onların geceleri neredeyse kusursuz bir şekilde görmesini sağlar. Titreşim algılama, kedilerin bıyıkları, çevredeki hava akımlarını ve titreşimleri algılar. Bu sayede karanlıkta bile yönlerini mükemmel bir şekilde bulabilirler. Kedilerin bize bakış açısı. Peki, kediler bizi gerçekten sahipleri olarak mı görüyor? Yoksa biz onların beslediği büyük kediler miyiz? Araştırmalar gösteriyor ki, kediler köpekler gibi sahiplerini lider olarak görmüyor. Aksine, bizi bir başka büyük kedi olarak kabul ediyorlar. Ancak bu, onlarla bağ kuramayacağımız anlamına gelmiyor. Kediler, insanlarla sadece yemek için değil, duygusal bağ kurmak için de vakit geçiriyor. Bizimle miyavlayarak konuşmaları, sevilmek istediklerinde kafalarını sürtmeleri tamamen içgüdüsel. Kedilerin en komik ve ilginç davranışları. Kedilerin dünyası bazen hiç anlam veremediğimiz hareketlerle dolu. İşte en tuhaf ve komik davranışlarından bazıları: kutuların içine girme tutkusu, küçük, büyük, orta boy fark etmez.
Bir kutu varsa, bir kedi içinde olmalı. Bunun sebebi, güvende hissetmek istemeleri ve avcı içgüdüleri. Ani zıplamalar, kimi zaman görünmez bir şeyden korkmuş gibi sıçrayabilirler. Aslında bu onların çevresel uyarılara olan yüksek hassasiyetinden kaynaklanıyor. Gece saatlerinde aniden çılgına dönmek. Gece vakti aniden deli gibi koşturan bir kediyi gördünüz mü? Bunun sebebi enerji patlamalarıdır. Gün içinde uyudukları için, özellikle geceleri aktiftir. Düşünün, kediler her yerde. İnternette en çok izlenen videolar, en çok paylaşılan fotoğraflar ve en çok konuşulan olaylar hep kedilerle ilgili. Sanki dünyayı ele geçirmiş gibiler. Belki de biz onların dünyasında yaşayan varlıklarız. Kedilere sonsuz saygı ve sevgi. Kediler, hayatımızda yumuşak patileriyle iz bırakan, sessiz ama derin bağlar kuran, duygularımızı hissedebilen eşsiz canlılar. Onlar gizemli, tatlı ve bazen tam bir çılgınlık içinde. Ama ne olursa olsun, onların olmadığı bir dünya çok daha eksik olurdu. Kanalımıza abone olmayı unutmayın, diğer videolarımızda ilginizi çekebilir. Görüşmek üzere.